Bugün GeoGuessr'da düello modunu oynayacağız ama hiç hareket etmeden. Başlayalım. Sadece kamerayla sağa sola bakabiliyoruz ama ileri geri gidemiyoruz. Çok fazla da şu an ipucu yok gördüğümüz üzere. Kuzey yarımkürede olduğumuzu görüyoruz. Böyle tozlu topraklı bir yol var. Hiçbir yazı da yok. Bayağı zor olacak bu arada ya. Gerçekten zor olacak. Avrupa kıtasında mıyız acaba? Çok zor başladık arkadaşlar. Burada çok fazla da böyle bakabileceğimiz bir ipucu yok. Bayağı kuzeyde gibi hissediyoruz. Değil mi? Ağaçlar daha böyle uzun falan. Bayağı kuzeyde görünüyoruz. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Rakibimizi de biraz şaşırtmak adına şimdi biraz böyle bir şuralardan böyle Estonya, Letonya, Litvanya tarafından bir yeri bir işaretleyelim bakalım. O da Kanada işaretledi. Neresiymiş? Estonya'ymış. Bak ilk Estonya dedim. Keşke Estonya'yı işaretleseydim. Bu arada çok inanılmaz bir hasar vurduk arkadaşa. Yine böyle ince yollu garip bir yerdeyiz. Arabamızın şöyle bir anteni var ama bu meta bilgileri hiç bende yok maalesef. Sağdan akıyor trafiğimiz. Vallahi kapalı hava. Şimdi hangi kıtadayız? Bu biraz zor olacak açıkçası. Şöyle sağda solda bir yapı şey var mı acaba? Arkadaşlar buraya sanki böyle tropik bir yer mi diyecektim ama çok bitkilerde tropik görünmüyor. Avrupa kıtasında gerçekten olabiliriz bu arada. Ben buraya şöyle bir şey demek istiyorum. Vallahi burası İspanya, Portekiz falan tarafında bir yer gibi hissettirdi bana açıkçası. Pek emin değilim. Hani arkadaş işaretledi. Daha fazla ipucumuz yok. İspanya işaretliyorum. Şuralarını bir yerini işaretliyorum. Bakalım neresi çıkacak. Ya Fransa'ymış ama ama güzeldi. Çok yakın. Bu arada sadece iki tur mu sürdü? İki roundda arkadaşı eledik. Güzel. Hadi devam ediyoruz. Hadi bakalım. İkinci turla devam ediyoruz. Şimdi burası neresi olabilir? Burası Birleşik Arap Emirlikleri, işte Kuveyt falan o tarz bir yer olabilir mi acaba? El Ras. Burada Şarjah diye bir şey görebiliyor muyuz ya? O taraflara da benziyor açıkçası, biliyor musunuz arkadaşlar? Ama gelin tamam, madem işaretleme yaptılar. Ben Birleşik Arap Emirlikleri şu Dubai'nin üstünde şuraları falan bir işaretliyorum. Buralardadır diye düşünüyorum. Dubai, direkt Dubai'ye yakınmış. yüz yetmiş beş puan, hiç sıkıntı değil. Evet, Kuzey Avrupa gibi görünen bir yerdeyiz. Zaten evet, baya baya kuzeydeyiz güneşe baktığımızda ama Amerika Birleşik Devletleri, Kanada falan da olabilir. Çünkü hiç Avrupa plakası var mı? Varmış, evet. Avrupa'dayız arkadaşlar. Ee, ben buraya İsveç demek istiyorum. Sanki şuralar falan olabilir mi? Evlere tam bakamadım açıkçası ama A B D değil, Avrupa'ydı, İsveç'miş. İsveç'in de baya kuzeyiymiş bu arada. Güzel. Bu hareket etmediğimiz mod benim çok hoşuma gitti bu arada. Videoya like atarak bu tarz videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Afrika'dayız. İngilizce mi konuşuluyor peki burada? İngilizce konuşulan bir Afrika ülkesindeyiz. Şimdi bayağı da fakir. Nijerya olabilir. Kenya olduğunu sanmıyorum buranın. Şu Gana falan bu taraflar olabilir. Şu Gana'yı bir işaretliyorum. Nijerya'da çıkabilir açıkçası. Gana'ymış. Güzel. beş yüz puan. Evet, hiçliğin ortasında dümdüz bir yoldayız bakalım. Ne diyebiliriz buraya? Buraya yine biraz önce Dediğimiz gibi Kuzey Avrupa'da bir yer diyebiliriz. A B D falan çıkarsa şaşırmam bu arada. Bazı böyle yolların olduğu yerler var. Hadi gelin yine Estonya falan diyelim. Değil muhtemelen. Rusya olabilir. Rusya da mantık. A B D dedim ya. Dedim dedim bu arada. Keşke biraz zaman bıraksaydı bize. Biraz düşünebilirdik en azından. İ E neresiymiş ya? İ E. İrlanda mı burası? Yani zaten İ E yazıyor. İrlanda'dır diye düşünüyorum. İ E'nin başka bir yer olma ihtimali var mı? Bazen bu şeyler internet uzantıları karışıyor. Mesela İ E İrlanda'dır diye düşünüyorum. Dublin'e yakında bir yer işaretliyorum. Başka bir yerde değildir. Kendisi de aynı yeri işaretledi. Daha güneyde bir yerdeymiş. Tamam. Biraz daha herhalde hızlı olmamız gerekiyor. Arkadaşımız hiç kötü oynamıyor çünkü. Hani beni her an yenme e, ihtimali var. Illinois'dayız. Illinois nerede? Açıkçası bu Amerika'nın eyaletleridir, şehirleridir falan hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Kansas, aa buradaymış, tamam. Kesin Springfield değil de Saint Louis'dedir burası. Hadi. Aa, Springfield'daymış, yapma ya. üç yüz elli yedi yüz puan hasar aldık buradan, üzüldüm. Yine mi İsveç'teyiz acaba ya? Bak burası böyle aynen. İsveç, Norveç, Danimarka o taraflarda bir yerdeyiz. Tekrar ben nereye işaretleyelim? Hadi yine aynı yeri işaretleyelim. Bu sefer bu da bayağı kuzey gibi görünüyordu ama. Güzel, güzel. Bu kadar hasar fazla olmadı mı? O da İsveç'i işaretledi sonuçta ya. Yine kuzeydeyiz. Kuzeyde Hollanda'da mıyız ya? İngiltere değil, Hollanda'dayız galiba. Ya da Belçika falan mıydı? Sarı plakaların olduğu diğer yer neresiydi arkadaşlar? Ben direkt Hollanda işaretleyeceğim. Başka bir yer olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bir tane sarı plakalar bir Hollanda'da vardı. Bir de nerede vardı ya? Belçika'da mıydı acaba? Lüksemburg'da mıydı? Bilemedim. İşaretliyorum. Lüksemburg'daymış, tamam. Tam böyle sınırda bir yerdeymiş. Evet, çok da böyle zengin olmayan bir yerdeyiz. Bayağı bir İngilizce konuşuluyor burada. Malam Aduro Kasa. Boğan. Burası şeyce ya bu sanki. Ama yo, bayağı Afrika'dayız. on saniyem var. Hiçbir bilgim yok. Kenya'yı işaretleyeceğim. Hiç olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Endonezya falan gibi bir yer çıkabilir burası ya. Burası da mı Gana'ymış? Yapma. on üç bin, on dört bin hasar aldım bu arada. Dedim her an kaybedebilirim dedim. Yapacak bir şey yok. Arada kaybetmek de var arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım yeni turdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Alman arkadaş bana daha önce denk geldi bu arada. Kendisiyle bir otuz dakika önce falan video dışında oynadım. Bayağı iyi oynuyor. Orada kaybetmiştim. Bakalım rövanş alabilecek miyiz? Ee, Kiril Miril falan var burası. Ama e, yani Rusya, Ukrayna olduğunu da çok düşünmüyorum buranın. Ben buranın Balkanlarda ne bileyim yani Makedonya'ya falan yakın bir yer olduğunu düşünüyorum açıkçası. İşaretliyorum da hatta. Dur bir bakalım neresi çıkacak. Balkanlarda değil, Rusya'daymışız. Ya çok Balkan Balkan görünüyordu açıkçası. Tamam. O da Ukrayna demiş zaten. Okey. Eh, yine böyle çölün ortasında bulduk kendimizi. Dur bakalım neredeyiz? Arabik ülkelerden birinde miyiz acaba? Çok şuraları keşke bir alfabe falan okuyabilsek çok güzel olurdu. Ya muhtemelen Arabik ülkelerden birindeyiz arkadaşlar. Ama Birleşik Arap Emirlikleri mi burası? Ondan emin değilim.
Ya Tunus falan da olabilir. Tunus, Fas olabilir. Ne diyelim? Birleşik Arap Emirlikleri'ni işaretledim ya. Güzel güzel. üç bin puan hasa. Ya bu adamı yenmek istiyorum. Bu adamı yenmek istiyorum ya. Daha önce beni çok feci bir şekilde yenmişti. O yüzden hala içimde kaldı ama böyle bir yer çıkarsa yenmemiz zor olacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burası neresi olabilir? Yani açıkçası aklımda hiçbir şey yok. Şuna bir bakmak istiyorum. Trafik soldan akıyor gibi bir his var. Trafiğin soldan aktığı, trafiğin soldan aktığı garip bir ülke. Avustralya, Yeni Zelanda olu Avustralyalık bir yerde değil ki, hiç benzemiyor Avustralya'ya. Eğer trafik gerçekten soldan akıyorsa İngiltere, İrlanda falan hayatta değildir burası. Güney Afrika değil, Avustra- Avustralya'yı falan işaretliyorum, bilemiyorum. Rusya mıymış ya? Trafik gerçekten soldan akıyor görünüyordu bu arada. Demek ki bilmiyorum. Tabelalarla alakalı bir durum var, emin değilim arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Hemen bakıyoruz. Japonya'da olmamız gerekiyor. Hiçbir hiragana görmememe rağmen sanırım burası Japonya. Sanırım soldan mı akıyor trafiğimiz? Aynen, trafik de soldan akıyor galiba. Japonya'dayız arkadaşlar. Valla Japonya'nın neresindeyiz arkadaşlar? Çok bir bilgim yok ama şöyle bir yerini işaretledim. Şurası Fuji Dağı mı ya burası? Yo. Fuji Dağı, Allah Allah bilemedim. Fuji Dağı mıydı acaba? Biraz önce Fuji Dağı'na benzer bir yer gördüm, emin değilim. Hem Arapça hem de hiç bilmediğim dilde bir şeyler yazılmış. Swahili falan gibi. Hmm, burası Kenya falan artık. Kenya, Gana, o taraflar bir yerler olabilir mi? Emin olamadım arkadaşlar. Emin olamadım. Ee, Tunus, Cezayir, oralar da olabilir. Yani şurada şu tur kaybetmek istemiyorum açıkçası. Nereye işaretlesem? Nijerya mı desem? Kenya, tamam. Gana'yı falan işaretledim. Neresi? Güney Afrika değil, ondan çok eminim de. Senegal mi? Senegal'de ilginç bir şeymiş. Bu arada arkadaşımızı yendik. Rövanşımızı aldık. Güzel. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet, şimdi Amerikalı Red Panda isimli arkadaşla oynuyoruz bakalım. Sanırım şey yazıyor, İngilizce falan yazıyor değil mi? İngilizceye benzer bir şey yazıyordu orada. İngiltere taraflarında bir yer mi diyecektim de çok benzetemedim şu an. Vallahi hiç benzemiyor arkadaşlar ama ilginçtir. Ben buraya bir İngiltere diyeceğim. Yani Birleşik Krallığın şöyle kuzeyinde falan bir yer işaretliyorum. Neresi acaba? Tamam, güzel. Hakikaten fotoğraf benzemiyordu bu arada. Fotoğraf kalitesinde falan bir kötü dandiklik vardı, bilemedim. Şimdi neredeyiz? Avrupa gibi bir yerdeyiz. Burada Fransızcamsı bir şeyler yazıyor değil mi? Fransızcadır zaten orası. Başka ne olacak? Plakalara falan hiç bakmıyorum ekstra ama sanırım şurada Avrupa mavisi vardır diye düşünüyorum. Çok Avrupa Avrupa'da görünüyor gerçekten. Ama bir ada ülkesini de andırıyor gibi. on saniyemiz var. Yani neresi olduğunu bilmiyorum. Fransa'nın şurasını falan işaretleyeceğim. O biraz daha yakın değil mi? Ne kadar? Aa, üç yüz puan. Tamam, çok sıkıntı değil. Oo, bayağı böyle yokuşlu mokuşlu. Burası Balkanlarım diye bağırıyor mu? Evlere baktığımızda da bize yakın bir yer gibi görünüyor değil mi hakikaten? Burada ne yazdığını tam okuyamıyorum. Bak <laughs> arkadaş da emoji atmış. Burası neresi lan falan diye. Burası yani Güney Amerika falan çıkarsa da şaşırmam, biliyor musunuz? Şili mili çıkarsa hiç şaşırmam ama ben şansımı Balkanlardan yana kullanacağım. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Şurayı falan, Karadağ'ı işaretleyeceğim. Ama çok dağlar çok geniş genişti. Neresiymiş? İspanya'ymış. Yani buradan evet, ben de çok yakın işaretlemedim açıkçası. Okey.
Avrupa'da olduğunu anladık en azından. Yine hiçliğin ortasında bir yerdeyiz. Kuzey yarımküredeyiz gibi görünüyor. Ee, nereyi işaretleyebiliriz? Çok kurak. Afrika falan olabilir mi? Güney Amerika, Meksika, Brezilya. Güneşe çok güvenmeden acaba... Evet, güneş tam da tam tepede duruyor açıkçası. Çok ona güvenmeye gerek yok bence. Zor bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu sefer aklımda hiçbir şey yok. Şu an aklımda gerçekten hangi kıtada olduğumuzu bile bilmiyorum. sekiz saniyem var. Bilemedim. Yani burası Avrupa'ya da çok benzemiyor ama şuraları falan bilmiyorum. İşaretledim yani. Avustralya mıymış? Üzdü. Sanki yani güneş güneş aldattı. Güney yarımkürede olduğumuzu anlayamadım açıkçası. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir şey değil mi? Yani şuraya Türkiye deseniz okey derim arkadaşlar. Çok. Yani bir de şu arabayı gördüm ya. Çok böyle Türkiye diyesim geldi. Vallahi bak tam Türk arabaları var. Ben buraya Türkiye diyeceğim ya. <laughs> Abi yakın Romanya'ymış belli. Ya Sırbistan'mış daha doğrusu, tamam belli ya. Bize çok benziyordu. Gerçekten çok benziyordu bu arada. Baya baya güney yarımküredeyiz bu sefer. Aşırı belli oldu. Lower Downs tamam. Ee, Yeni Zelanda, Avustralya falan gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Yeni Zelanda mı Avustralya mı? İkisinden birindeyiz. Yani çarpı iki var. Adam burada gerçekten doğru tahmin ederse bizi tokatlayabilir. Bu ne güzel duvarmış ya böyle. Ben buraya ne diyeyim biliyor musunuz? Ben buraya da Ben buraya Avustralya diyeceğim ya. Avustralya diyeceğim, şu tarafını işaretleyeceğim. O dağlar acaba hangi dağlar? Yeni Zelanda'ymış. Kazandık bu arada. Çünkü yani adam da gitti şeyi Kanada işaretledi. Gerçi biraz önce biz de buna benzer bir hata yaptık. Ama genel olarak kazandık galiba. Güzel oldu arkadaşlar. Bu no move yani hareketsiz olan versiyonu bayağı keyifli. Şimdi böyle kısa bir video olsun. Eğer güzel bir like atarsanız videoya bu tarz farklı challenge'ların olduğu düellolar da yaparız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.